İlk adımı erkek mi atar, kadın mı? Erkek atıyor gibi görünse bile ilk adımı her zaman kadınlar atar. Kadın karşı tarafa bir beğeni, bir işaret göndermediği sürece o adam gelip ona adım atmaz. Atmaması lazım. Bakın, karşı taraftan hiçbir şekilde olumlu bir enerji almıyorsanız lütfen adım atmayın. Çünkü eşini kadın seçer. Kadın seçtiği kişiye işaret gönderir. Bir bakışını yakalarsın, bir tebessümünü yakalarsın. Bu kadının adımıdır aslında. Baktığınız kişilere dikkat edin. Onlara ilk adımı atmış oluyorsunuz. Bütün erkek kuşların bir özelliği var. Bazısı kuyruğunu kabartıyor, bazısı dans ediyor, bazısı böyle değişik sesler çıkarıyor. Mutlaka bir şekilde dişisinin dikkatini çekmeye çalışıyor. Ama seçecek olan yine dişi. Dişi bakıyor bakıyor, beğenmezse gidiyor. Eğer ki o erkeği beğendiyse onun önünde duruyor, yaptığı şovları izliyor. Dişinin adımı budur. İzin veriyor ona. Eğer bir kadın bir erkeğe izin veriyorsa gelip adım atmasına, bu onun ilk adımıdır zaten. Kadın ona işaret gönderir, adım atmaya.